Şunu biraz takışıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte noob train oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, noob treni yapacağız. Nasıl bir oyun ben hiç bilmiyorum. Bir kere galiba denemiştik.
Ben sana öğreteyim mi? Şu anda şurada bir noob işareti var. Bunları
Ha, buraya 5 yapalım mesela. Arkamda 5 tane noob var.
bir şey söyleyeceğim
Böyle bir noob treni oluyor. Zıplayınca zıplıyorlar mı?
sana çok güzel bir haberim var.
Beni taklit de yapıyorlar.
Bak şimdi.
Evet, nedir?
Bak. Bunu sildim.
Tamam. Ya o kadar yapma. O kadar yapma. Bilgisayarım kasabilir. Korkuyorum. Az olsun.
Kasmaz ki. Yani şöyle olsun mu baba?
Ana, Meksika dalgası yapıyorlar. Çok güzel.
Bacı ben şöyle yapayım mı?
Nasıl oğlum?
Bak şimdi. Böyle olsun mu?
1000 tane mi? Hadi olsun bakalım.
1, 2, 3, 4.
Meksika dalgası. Hey!
Bende bir sürü var.
1234.
Orada bir sürü kızıyorum.
İnanılmaz. Meksika dalgası devam ediyor hala.
Baba benimkimi yapar mısın sen benimkimi?
Ben şey.
Hızlandırayım da beni.
Şöyle
Hop.
1, 2, 3, 4.
Can benimkimi, baba benimkimi de çok yapar mısın?
Candan yardım alır mısın? Can yapabilir beni.
Can benimkimi de çok üstü yapar mısın?
Bu noob'lara bak. Bu ne böyle?
Can benim
Sapıttı noob'lar, benim noob'lar. Arkamda tren olmuyor ki bunlar. Hızı şaşırdı.
Bacım, speed'i de arttırabilirsin.
Arttırdım ama şimdi düşüreceğim biraz.
Can benimkimi de şöyle bunu yapar mısın?
Benim noob'lar sapıttı arkadaşlar. O yüzden biraz küçülttüm.
Bacım.
Slow motion yürüyoruz.
Bacım ben şu anda çok hızlı gidiyorum.
Hop hop hop. Meksika dalgası.
Bacım ben çok hızlı yapacağım.
Noob size'ı arttırabiliyor muyuz?
Bara bara. Bacım sakın çok fazla yapma.
Ay bu ne kadar çirkin oldum. Ne kadar çirkin oldum böyle. Bu ne? Bir de şişman yapayım kendime. Bu ne ya? <laughs> Kağıt gibi oldum.
98.
Bu böyle olmadı.
Bacım nasıl büyüdün?
Kafamı da büyüteyim. Vaa.
Bacım bu arada ben çok hızlıyım. Oyun kasıyor.
Kasıyor değil mi? Kasar valla.
Du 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 du.
150 yapalım jump'ı. Nasıl bir şey ya?
Ben bu arada 1000 tane speed'im olacak.
Ben kendimi küçültüyorum geri. Her türlü çok saçmalıyor çünkü. Oo, trail de koyduk renkli.
Bir de bu ne vurduk?
Ne renk yapalım onu? Siyah mı yapsam? Siyah yapalım.
Dakika.
Benim
Sakın speedini çok fazla yapma.
Şu müziği kapatsam neyse kalsın.
Sakın speedini çok fazla yapma.
Benim noob'lar kendilerini durduramıyorlar. Niye böyle sağa sola patlıyorlar? Sen misin Can?
Baba.
Baba gel bakalım.
Alp sen de mi geldin?
Babacığım bak bana ne oldu. Ay.
Bana 10 tane noob yeter ya.
Ben koca kafalıyım.
Şöyle şu trails var sağda, trails'ten.
Babacığım bunu nasıl yaptın? Neyse mi?
Hop, noob'larımla uçuyorum.
Babacığım şimdi ben uçayım mı?
Uç bakalım. Bu tipli. Aa Alp ne yapıyorsun burada? Bak benim.
Ha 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 benim.
Bu benim Alp. Seni yuvarlak içerisine aldım bak. Seni bağladım Alp. Hareket edersen düşersin. Ayaklarını bağladım bak. Düştün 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 bak. Hareket edemiyorsun. Seni bağladım, gördün mü?
Görüşürüz.
<laughs> Hızını şuradan arttırabilirsin. Şöyle yap. Şimdi koş bakalım. Alp nereye gitti?
Oğlum bu ne? Küçük adam oldum.
Alp nereye gitti?
Küçük adam oldum.
Küçük adam mı oldun?
Küçük adam. Dünyanın en küçük. <laughs> Baba.
Daha 5000 yapsam ne olur?
Evet. Baba.
Tavana çarpıyorum.
Eğer şuraya bak, eğer
Şuna basarsak evet. Ay bu değil, şu noob size'ı daha da küçük yapabiliyor muyuz?
oraya. Hayır, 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 hayır.
Ne?
Öyle değil. Bak şuraya tıkla.
Bu.
Bak hayır. Bak.
Ne oğlum bu?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak buraya ismini yazsana.
Böyle miydi benim nickim? Yok.
Yok.
Böyleymiş benim nickim. Tamam. Ne oluyor böyle olunca? Bu ne?
<laughs>
Oğlum ben niye bebek yaptın?
Cüce büce.
Cüce büce. <laughs> Cüce büce ne ya? Kendi karakterim oldu. Çok güzel.
Cüce büce.
Aa!
Cimece geliyor bak.
Cüce büce.
Cüce büce diyorsun yani.
Cüce yüce.
Bir tamam.
Selam abiler. Ne yapıyorsunuz? Hop. Bicirik.
Cüce büce.
Bir şey söyleyeceğim. O
Ha.
Baba ben de cici böceğim.
poptaki
Sen de mi cici böcesin?
Evet, cici böceğim.
Baksana ha, bak böyle koşarak otomatik zıplıyor.
cüce bücü.
Çok hızlı koştuğu için zıplıyor gibi bir şey oluyor. 5000 yapayım şunu bakayım. Daha hızlı.
Bir şey söyleyeceğim, ben çok fazla zıplayacağım bak.
Ha pardon, yanlış yapmışım bunu. 2000 yapacağım. Oo, çok hızlı yürüyünce dönmek çok zor oluyor. Bu ne?
Şimdi hazır mısınız?
Oo, bir de ceylan gibi sektim.
Hacı bak hayır oluyor.
Bu ne? Yok, gitmiyor.
Hacı gördün mü, hayır oluyor.
Hop bak bak bak, çok iyi uçuyorum bak. Top gibi gidiyorum valla. Hop. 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 Valla şey gibi, roket gibi fırlatıyor beni. Hop. Noob da koyayım. Noob'larım nerede benim? Noob'larım yok ki. Noob'larım arkamda yetişemez ki. Siz benim noob'larımı görmüyorsunuz değil mi?
Hacı bak ne oluyor? Hacı bak hayır oluyor.
Gel siz, ben sizin noob...
Hacı gördün mü, hayır oluyor.
Aa, ben sizin noob'ları görmüyorum. Siz de benim noob'ları göremiyorsunuz herhalde.
Hacı bak. Aa evet.
Değil mi? Yoksa bilgisayar çok kasar abi. Her taraf noob olur yani.
Hacım var ya, benimkiler çok iyi.
1000 tane bir noob yapayım bakayım. Benimkiler de böyle çok karışık oldu ben. Benimkiler geride kaldı. Uçup uçup duruyoruz abi oradan oraya.
Bütün notlarımı temizledim.
Savrulduk durduk. Ana ters döndü benim karakter. Ne yapacağız? Şunu büyütelim. Lan nasıl bir tip oldum ben? Şu tipe bak. Dur ya. Daha farklı bir şey yapacağım gel. Tipimi şöyle kısa boyu şişman yap. Şişman. Hop cibili şap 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 şap. Yes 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 yes. Bak cibili cibili şap şap oldum.
Şimdi şap şap mı? Şimdi şap şapa benzemiyorsun.
İzlemiyorum. Bence aynısı oldum ya. Allah nasıl çarpıyorum.
Vay her yeri noob oldu.
Baba benimkimi de öyle yapar mısın?
Top gibi sekiyorum abi. Cibili cibili şap şap mı?
Evet, senin gibi.
Ah öyle.
Bu bir dakika böyle mi?
Bir şey doğru.
Aa, cibili tabili şap şap.
Ama bebe hocam bebe.
Bebe mi?
Evet.
Cüce bücü.
Bebe nasıl oluyor bilmiyorum ki.
Sen bebesin ama.
Tamam sen de böyle oldun işte. Neredesin bak gel. Aynı boyuttayız şu anda.
Bak aynı boyuttayız.
Ben küçüldüm zaten.
Vallahi bunu ben anlamadım. Böyle zıplayıp zıplayıp duruyoruz. Benim noob'lar kayboldu zaten. Saçma sapan yerlerde geziyorlar.
Evet. Benim toplar hala yerinde.
Ceylan gibi sekip duruyoruz ya. Aha ters döndüm.
Ya ben baba ben bir bebeğim. Baba ben bir bebeğim. Baba bak ben bebeğim. Baba bak ben bir bebeğim.
Aa sen bir bebesin. Tamam şimdi ince uzun olalım.
Ben şimdi böyle bir çok büyüğüm ve şu anda çok uçuyorum.
Bak kağıt oldum.
Watch out mı?
Kafamı da küçük yapayım.
Watch out! Watch out olursa watch out dersin.
Kafam kayboldu lan. Küçük yapayım dedim. Kafam kayboldu. Yok kafam büyük olsun. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Koca kafalı oldum.
Bir şey söyleyeceğim, ben nasıl koca kafa oldum?
Koca kafalı bebe bebe uçay.
<laughs>
Hazır mısınız? Ben şimdi şöyle
Boya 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 boya
Dur dur kolumu bırak Alp. Alp.
cüce büce.
boya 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 boya
Alp dur kolumu bırak. Ya Alp.
Cüce büce.
boya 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 boya.
Alp.
Ay'a çarpıyorum.
Ben de vallahi.
Ne oluyor?
Cüce büce. Cüce büce ne demek?
Cüce üce.
Cüce üce ne demek?
Ben şey yapacağım.
Cüce üce büce üce.
Cüce üce büce üce ne demek?
Ben belki.
Üce büce büce üce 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 üce.
Onu sizin okulda bebekler mi size öyle dedi? Ha?
Evet.
Bebekler sınıfı mı? Niye öyle dediler size acaba?
Çünkü de diyorlar ki siz boksunuz.
Ha. Aa çok ayıp. Böyle hiç yakışmadı.
Böyle diyor.
Hiç yakışmadı o.
Ve şöyle yapalım. Şimdi bebe oldum.
Bebe mi oldun sen?
Bak aşı bebeğim bak.
Çok hızlı koşuyorum. Bak maratona katılacağım. Maratona.
Baba benimkimi de işte yapar mısın?
Bak bak çok hızlı gidiyorum bak.
Baba benimkimi de işte yap.
Yaparım tabii oğlum. Şu walk speed'i biraz ver. Şöyle 999 verebilirsin. Şimdi koş bakalım.
Çok hızlı.
Amacım hiç uçmadan
Bu arada oyun kazıyor. Gerçekten oyun.
kasıyor mu? Kasar. Çok noob varsa kasar. Çünkü ekran kartına çok yüklenir.
Du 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 du
İşlemciye de. Uf çarptım ben.
Ben de çay içtim.
du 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 du.
Neyse arkadaşlar. Bence yeterli bu kadar. Noob Game. Teşekkür ederiz. Noob treni yaptık.
Baba bir de başka oynayalım.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Merhaba.